Arkadaşlar herkese iyi günler. Bugün size iki kripto borsasından birbirine kripto para nasıl aktarılır? Kısaca onu anlatacağım ve dikkat etmeniz gereken noktayı söyleyeceğim. Şimdi öncelikle sol tarafımdaki O X borsası, sağ tarafımdaki Binance T R. Ben, e, O X borsasına bir kripto para çekmek istiyorum. Her ikisinde de varlıklar, cüzdan kısmına geliyorsunuz. Buraya yatıracağımız için yatır yerine tıklıyoruz. Üstteki kripto yatır bölümünü seçiyoruz. Buradan hangi parayı buraya aktaracağız? Örnek B T T C. Şimdi bu sefer Binance T R tarafına geçiyoruz. Burada da B T T C'yi seçiyoruz. Buradan da gideceği için çekme kısmını tıklıyoruz. Şimdi sol tarafımızdaki Tron T R C yirmi, e, ağın ismini Binance T R'de seçmemiz lazım. Bakın üst tarafta var. Altta da B E P yirmi var. Şimdi burada sol tarafta Tron T R C yirmiyi seçip de burada B E P yirmiyi seçerseniz varlıklarınız zincirler arasında kaybolur ve ulaşamazsınız. Yani o kaybolur gider. Bunun için ne iş yapıyorsanız yapın. Her işinizi bırakın. Odak noktanızı buraya verin. İki kere, üç kere, dört kere kontrol edin yaptığınız işlemi. Çünkü geri dönüşü yok. Buradan aynı şekilde T R C yirmiyi seçiyoruz. Onayla diyoruz. Sol taraftan da onaylamak için sağa doğru kaydırıyoruz. Burada B T T C'nin adresi. Bunu kopyala diyoruz. Kesinlikle elle yazayım, tek tek yazayım asla yapmayın. Bir karakter bile, bir harf, sayı bile varlıklarınızın kaybolmasına neden olur. O yüzden her zaman kopyala ve yapıştır. Alta doğru geliyoruz. Ne kadar B T T C çekeceksin diyor. Ee, burada benim B T T C var ama stake ettiğim için, e, şu an hepsi gözükmez, sıfır gözükür. Maksimum diyeceksiniz. Veyahut da yüzde ellisini mi, ne kadarını göndereceksiniz buradaki tutardan da girebilirsiniz. Hemen sol alt köşede ağ ücreti yazar. Bu sizden ne kadar ücret keseceğini gösteren kısım. Şimdi burada da dikkat etmeniz gereken şu var. Bazı ağlar çok pahalı oluyor.
Başka ağ seçeneğiniz varsa diğer ağ seçeneklerine de bakın. Kimisi atıyorum bir dolar kesiyordur. Ee, biri on sent kesiyordur. Arasında bayağı uçurum farkı olan e, şeyler var, ağlar var. Onu iyi seçmeniz lazım. Bazen de yani paraya göre tek bir ağ oluyor. Onun haricinde bir seçeneğiniz olmuyor ama çok yüksek bir miktar oluyor. Bunda da şunu yapmanızı tavsiye ederim ama hızlı bir şekilde e, dakika veyahut da gün geçirmeden, örnek veriyorum. O X borsasında B T T C'm var. Ben bunu bozdurup bankama attım. Bankadan da B, e, Binance T R'ye attım. Anında B T T C aldım. Yani çok minimum en az seviyede bir masraf ödersiniz. Tek bir sakıncalı bir şey var. Atıyorum öyle bir zamana denk gelir ki sizin bozdurmanızla o kripto parası fırlar gider. Ama e, çok düşük bir ihtimal olsa da yine de dikkat etmeniz lazım. Yoksa yani bazı ağ ücretleri var. beş yüz T L, altı yüz, üç yüz, yani bu rakamlara kadar çıkabiliyor. Ben genelde öyle yapıyorum. Çok pahalıysa ve seçeneğim yoksa bankama çekiyorum. Bankadan transfer edeceğim borsaya hemen atıyorum. Oradan da alacağım parayı seçiyorum. Konumuza dönelim. Burada çekme diyorsunuz. Size e, e-posta, ondan sonra telefon kodu, mesaj onayı isteyecek. Bunları yaptıktan sonra e, devletimizin aldığı bir kararla nereye para gönderirseniz gönderin, göndereceğiniz kişinin adresi ve adı soyadı muhakkak yazmanız lazım. Bu kara para aklama, kötü yerlere para e, finans sağlamak, bunların önünü kesmek için yapılan güzel bir adım. Bu bilgileri de girdikten sonra e, transfer diyorsunuz. Ağın durumuna göre ortalama iki dakika, beş dakika, atıyorum yirmi dakika sonra hemen alt kısmında yazar zaten. E, ulaşma süreleri. Bakın O X borsasını görüyorsunuz. Yatırma miktarının hesaba ulaşma süresi bir dakika. Bu yatırdığınız kripto paranın ağına göre değişiyor.
Anlatacaklarım bu kadar. Bunda da takılan olursa Telegram grubumuza gelebilirler. Yardımcı oluruz. Kesinlikle kesinlikle hiç kimseye şifre vermeyin. E, cüzdan hatırlatma kelimelerinizi paylaşmayın. Bunu Pi için söylüyorum veyahut da soğuk cüzdanlar için söylüyorum. Kesinlikle kimseye güvenmeyin. Yine diyorum, her defasında vurgulamak istiyorum. Çünkü ya konuya hakim olmayınca biri, örnek veriyorum, benim paylaşımmış gibi size mesaj atar. Kardeşim gel ben sana yardımcı olacağım der. Siz ben zannedersiniz. Ee, o kişiyle iletişime geçersiniz. Şifre verirsiniz. Bir şey yaparsınız. Bütün varlıklarınızı beş dakika içinde süpürür alırlar. O yüzden kimseye, ben, bir başkası, hiç kimseye şifrenizi vermeyin. Hatırlatma kelimelerinizi vermeyin. Güvenirliğini bilmediğiniz linklere asla tıklamayın. Çok sakıncalı. Ben bu e, başka bir video için bir şey hazırlayacaktım. Bir e, internet sitesine e-postamı üye yaptım. İşlerinden yararlanabilmek için. Ondan sonra gece mesajlar yağmaya başladı. Bir gözümü açtım. Pat, hatırlatma e, şifrem, telefonum, kurtarma e-postam hepsi sırayla pat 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 anında değiştirildi. Geri kurtarmam ya oldu ama kurtaramayabilirdim de. Onunla da bayağı uğraştım. Yani benim yaptığım hatayı yapmayın. Mesela ne olduğunu bilmediğiniz sitelerde asla e, bir giriş yapmayın. E-postanızı kaydetmeyin. Nasıl yapıyorlar? Nasıl ediyorlar? Ben bile kendi hesabım ya. Yani bütün bilgiler bende. Ben kendi hesabımı kurtaramadım. Adamlar benim hesabımı benden çaldı. O yüzden çok uyanık olun. Hele ki e, yatırım tavsiyesi değildir. Mega boğa başlangıcında bakın, yani ciddi yüksek yükselişlerin olacağı bir zamanda dolandırıcılıkların artması olası. Hiç affetmezler. O yüzden çok dikkatli olun. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Sağ olun.